Osmanlı, dolayısıyla Türkler bu topraklara yalnızca mimari eserler bırakmamış. Konyits'te ahşabı dantel gibi işleyip eşsiz mobilyalara, türlü türlü hediyelik eşyaya dönüştüren usta ellere sahip mobilya ustalarıyla meşhur.
Ja sam mlada i sirota, nemam daro.
Burası da ceviz, kiraz, üvez ve meşenin sanat eserine dönüştüğü bir dükkan. elli yıl aşkın süredir ahşaba şekil veren Besim Niksic bu dükkanda çalışan üçüncü kuşak.
Vlasnik sam firme Rukotvorine. Firma Rukotvorine postoji još odavno, mislim, ja sam treća generacija u firmi Rukotvorine koja se bavi izradom preduvačkog namještaja.
İşi önce babam dedemden devraldı. Sonra ben de ondan. Bugün oğlum da benimle çalışıyor. Mobilyaların üzerine klasik boşnak motifleri işliyoruz.
Prvo je počelo od mog djeda Dulaha Nikšića, pa moj otac Adem, pa ja i sad, sad je naslijedio, sad je direktor moj sin.
Bu motifler biraz Arap motiflerine de benziyor. Asma yaprakları, güller işliyoruz. Mobilyadan hediyelik eşyaya, ahşaptan aklınıza ne gelirse üretiyoruz.
Firma Rukotvorine radi namještaj u drvetu, plemenitom drvetu, to je orah, lešina i javor,
Ayrıca restorasyonlarda da çalışıyoruz. Restore edilen Osmanlı eserlerinin dekorasyonunda çalışıyor, onları yüzlerce yıl önceki hallerine uygun dekore ediyoruz.
barijer, bosanska šara, kao sa ovim ružama.
U lijepom starom gradu Višegradu, gdje
Nikşiçlerin dükkanındaki her parça birer sanat eseri. Hepsinin yüzeyi binlerce küçük dokunuş barındıran birer tablo adeta.
samo tužna uspomena, Ašikova s dragom skoro svako veče.
Atölyede gün boyu dört usta çalışıyor. Hepsi ahşabı bir tuval gibi kullanıyor. Onların usta ellerinde ahşap bir oyun hamuru gibi şekilleniyor. Bosnalı ustalar Osmanlı'dan miras aldıkları ağaç oyma tekniğini UNESCO Dünya Manevi Kültür Mirası listesine aldırmak için uğraşıyor. Bu zanaatın daha uzun yıllar yaşatılabilmesi için bu önemli bir adım. Ancak Nikşiçler aile geleneğinin devam ettirilmesi konusunda şanslı gözüküyor. Zira Besim Usta'nın iki yaşındaki torunu Tarık çekici eline almış bile.
Ustaj curo mala, ružo rasvjetala, već je zora rana, Drin obasjala. Već je zora rana, Drin obasjala.